Merhaba arkadaşlar, paralel dalga kılavuzu konusu ile dersimize devam ediyoruz. Şekilde de gördüğünüz üzere arkadaşlar, X, Y ve Z koordinat düzleminde Y eşittir 0'da ve Y eşittir D noktasında, yani şurası Y eşittir D noktasında iki adet Perfect Electric Conductor plaka tanımlaması yaptık. Burada alt plaka olan Y eşittir 0 düzleminde elektrik potansiyelimiz şu şekilde phi sembolüyle gösterdiğimiz bu 0'a eşit, yani 0 volt iken Y eşittir D düzlemindeki pek plakamız phi eşittir phi 0 potansiyeline sahip olarak tanımlayabiliriz. Plakalarımızın X düzlemindeki genişliği omega iken Y yönündeki genişliği ise D olarak söyleyebiliriz. Yayılma yönümüzde bir önceki derslerimizde yaptığımız üzere şöyle N vektörüyle göstereceksek Z yönünde tanımlayabiliriz yayılma yönümüzü. Şimdi bu yapı arkadaşlar iki iletkenli bir yapı olduğu için yani alt ve üst plakalardan oluşuyor. İletkenler arası bir potansiyel fark da tanımlayabiliyoruz. Tabii bu işte iletkenler arası potansiyel farkı tanımlayabilmemiz ne için kritik arkadaşlar? TEM modu için, Transverse Electric Mode için kritik. Çünkü TEM modunda ne isteniyordu? İki iletken isteniyordu diye anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar paralel plaka kılavuzuna özel olarak X yönünde bileşenler değişmiyor. Yani yapı X yönünde çok geniş ve kenarlardan uzaktan bakıyoruz. Yani demek istediğim şu: omega D'den çok çok büyük. Bu da bizim kenar saçaklanmaları dediğimiz fringing etkilerini ihmal etmemizi bize söylüyor. Fringing, kenar saçaklanması ihmal edilir. Ve arkadaşlar ne dedik? Paralel plaka dalga kılavuzuna özel olarak hani X yönünde bileşenler değişmiyor. Yani uniform bir dağılım var. Bu bize neyi söylüyor matematiksel olarak? Del bölü del x'in 0 olduğunu. Yani arkadaşlar paralel plakada Tüm alan bileşenleri için bu varsayım geçerlidir. Ve dedik ki omega D'den çok çok büyük olduğu için de saçaklanma etkileri de ihmal edilir dedik arkadaşlar. Şimdi tek tek paralel dalga kılavuzu için modları inceleyeceğiz. İlk olarak TEM durumu, yani TEM modu için inceleme yapacağız arkadaşlar. Şimdi elektrik alanımın ifadesini X, Y, Z koordinat düzlemine bağlı olarak yazacak olursak şöyle yazabiliriz. J, K, Z, Z olarak yazabiliriz ve arkadaşlar TEM durumundaki problemleri çözerken, yani bir analiz yaparken elektrostatikte öğrendiğimiz bilgileri kullanabiliriz. Şimdi ilk olarak TEM modundan ne hatırlıyorduk? Biz boyuna bileşenlerin sıfır olduğunu biliyorduk değil mi? EZ eşittir 0, HZ eşittir 0 idi. Ve şimdi burada homojen dielektrik bölgede hani kaynağın yok olduğunu varsayarak div D ve buradan div eşittir 0'a ve TEM'de alan tamamen transvers olduğu için arkadaşlar yani aslında hani Faraday ilk önce Faraday yasasını bir hatırlayalım. Faraday yasasından biz ne biliyorduk? Rotasyonel E eksi J omega mü H idi. Ve TEM'de arkadaşlar H sadece transvers. Ve alan dağılımı da bizim kesitimizde sabit. Z yönündeki değişimi E üzeri J K Z ile ifade ediyoruz. Ve bu durumda arkadaşlar kesit içinde, yani X, Y düzleminde bizim elektrik alanımız rotasyonsuz. Elektrik alanımız yani rotasyonsuz olduğu için de rotasyonsuz bir vektör alan mutlaka bir skaler potansiyelin gradyanı olarak yazabiliyoruz. Yani elektrik alan rotasyonsuz demek şu demek.
Rot ET eşittir 0 ve arkadaşlar rotasyonsuz bir vektör alan mutlaka bir skaler potansiyelin gradyanı olarak da yazılabildiği için bunu biz eksi grad skaler elektrik potansiyel olarak yazabiliriz. Bunu ifade edebiliriz. Şimdi TEM modundaki EZ ve HZ'in de 0 olduğunu da söyledik. Şimdi o zaman sonuç olarak Laplace denklemlerine indirgeyeceğiz konumuzu. Buradan Laplace denklemlerini yazdığımızda potansiyelin xy koordinat düzleminde bu neye eşit? İkinci dereceden kısmi türevlerine eşit arkadaşlar. Del bölü del y kare fi xy eşittir 0. Ben zaten del bölü del x'in paralel plakada tüm alan bileşenler için hani varsayımımızdan yola çıkarak 0 olduğunu biliyorsam bunun ikinci türevi de zaten 0'dır. O zaman ne çıkıyor ortaya arkadaşlar? Del kare bölü del y kare fi x y. Bu da arkadaşlar şimdi ikinci dereceden bir kısmi türev var. Bu da eşit olsun diyorum. Fi x y'ye. Bunu nasıl çözerim? Buna ben AY artı B diyerek şimdi sınır koşullarını uygulayacağım arkadaşlar. Şu denklemi aldım. Bu diferansiyel denklemi kalkülüste gördüğümüz konular üzerine. Şimdi sınır koşulları uygulanırsa sınır koşullarını uygulayacağız arkadaşlar. İlk başta diyorum ki y eşittir 0 olursa arkadaşlar y eşittir 0'da gördüğünüz üzere alt tabakada bizim elektrik potansiyelimiz fi'miz 0 zaten. Fi 0. O halde denklemin bu tarafı 0, y 0. O zaman b ne çıkar buradan? B demek ki 0'mış arkadaşlar. Peki y eşittir d iken, y eşittir d iken de bizim potansiyelimiz fi 0'a eşitmiş. O halde fi eşittir Fi 0. O zaman buradan ne öğrenirim ben? Fi 0 eşittir AD artı 0 olur arkadaşlar. Buradan da fi'nin, yani genel olarak bulduğumuz fi'nin fi 0 bölü d y'ye eşit olduğunu görürüz. Y yerine 0 koyduğumuzda fi 0, y yerine d koyduğumuzda fi eşittir fi 0 çıkıyor çünkü. Şimdi biz burada ne söylemiştik arkadaşlar? Faraday yasasından elektrik alanının rotasyonsuz olduğundan bahsederek rotasyonsuz bir vektör alanın mutlak bir skaler potansiyelin gradyanı olarak yazılabileceğini söylemiştik. O halde ben gelirim denklem elektrik alanımı şu şekilde yazabilirim. X, Y koordinat düzleminde eksi grad potansiyelin gradyanı, bu da arkadaşlar eksi fi 0 bölü d EY diyebiliriz. Elektrik alanımız, pardon, potansiyelimiz Y yönündeydi. O zaman en genel haliyle de X, Y, Z koordinat düzleminde eksi yine gradyan fi x, y, pardon şunu şuraya tekrar yanlış yazdık. Eksi şurayı yazacaktım. Fi 0 bölü d E üzeri J, K, Z, Z elektrik alanının yönü ve EY diyebiliriz arkadaşlar. Ve biliyoruz ki biz şu an TEM durumunu inceliyoruz. Yani bir TEM dalgadan bahsediyoruz. O zaman manyetik alanımla benim yine X, Y, Z koordinat düzleminde 1 bölü karakteristik empedans dalganın yayılma yönü vektörel çarpım elektrik alanı olarak yazabilirim arkadaşlar. Şimdi 1 bölü Z dalgamın yayılma yönü EZ çarpı şurayı alacağım.
Şimdi arkadaşlar X, Y, Z nasıl yapıyorduk? Z'den Y'ye çarpacağım. O zaman terse dönüyor arkadaşlar. Z ile Y'nin vektörel çarpımı eksi EX'i verecek ve şuradaki eksiyi de yok edecek arkadaşlar. Sonuç olarak benim manyetik alanımda phi 0, ilk önce 1 bölü Z'i yazalım. 1 bölü Z phi 0 bölü D E üzeri J, K, Z, Z ve EX yönünde olacak arkadaşlar. Manyetik alanımda bu şekilde yazabilirim.